Merhaba, Abba Teknoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlerle birlikte kaba tornalama operasyonunu inceleyeceğiz. Genel operasyon komutunu seçelim, geometri seçimiyle başlayalım. İşlenecek profilin başlangıcını, ardından profilin sonunu seçelim ve profili onaylayalım. Profilin giriş ve çıkış açılarını hızlıca düzenleyebiliriz. Sıradaki adımda kütüphaneden takım seçimi yapıyorduk. Alın tornalamada kullandığım takımı alt menü içerisinden ekrana sürükleyerek hızlıca seçebiliriz. Strateji seçimine geçtiğimizde detaylı düzenleme için kaba işleminin içerisine girelim. Açılan pencerede detaylı düzenlemeler yapabiliriz. Geçiş derinliğini yani yarıçaptaki paso miktarını 2 mm olarak düzenliyorum. Dilerseniz son kaba pasosunu da ayarlayabilirsiniz. Çapta ve boyda kalacak stok miktarını değiştirebiliriz. Hareket menüsünde yer alan değerleri düzenleyebiliriz. Bu sayede profil değişikliği yapmadan girişte ve çıkışta takım yolu uzatabilir veya kısaltabiliriz. Çevrimi hesaplatalım ve simülasyondan kontrol edelim. Herhangi bir çarpma tespit edilmedi ama takımın ters açısı izin verdiği için kanalın bir kısmını işlediğini görebiliriz. Teknolojinin alt menüsünde yer alan stratejiyi düzenleyelim. Ters açı seçeneğini hayır olarak işaretlediğimizde oluşan bu ters kesimi engelleyebiliriz. İş parçamızın kaba tornalaması tamamlandı. Sonraki işlemler için hazır.